Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün de şanslı olabilecek isimleri sizlerle paylaşacağım. Mayıs ayına girdik, bir Mayıs'ı kutladık. İşçinin ve emekçinin bayramı kutlu olsun. Malumunuz canlı yayında olduğumuz için hala bir Mayıs'ın içindeyiz. Yarın iki Mayıs'ta Mayıs ayının ikinci gününde Ankara ve Kocaeli yarışlarında heyecanı yaşayacağız. Ben de her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün dostlara her daim olduğu gibi yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu, atların doğru koştuğu, gidişatın bizi bulduğu güzel bir gün temenni ediyorum. Tabii ki az jokey hatasının sevgili dostlar, atların da günlük formunun bir anda düşmediği güzel bir gün temenni ediyoruz. Pazartesi Bursa yarışlarıyla koşu heyecanı bir Mayıs'ta başladı sevgili dostlar. Özellikle bizim için koşan birkaç tane isim vardı ki birinci altılı ganyanda e, belki de birçok dostum e, üzüldüler. Neden üzüldüler? Onların nasibi beşliydi. Son üç ayakta inandığımız üç isim kazanınca ah canım neden tek atmadık diye kendimizi taşlara duvarlara vurduk ama neyse ki kazanan dostlar, tercih eden dostların tebessüm ettiği bir gün oldu. Hep söylerim, kazanamayanların kazandığı gün de yarın olsun. Bedizde Fos, Can Hatice, Run for Happiness kazanma başarısı gösterdi. Can Hatice kazanınca da Kemal Sunal'ın Muah Muah Can Hatice şarkısı aklımızdan gün boyu çıkmadı sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanda da yine özellikle Şahsek'in Run for Happiness üzerine gidenler altılı ganyanda kazanan olabildiler. Doğru dokunuş her daim önemlidir. At yarışı kurgu oyunudur. Altılı ganyan daha doğrusu kurgu oyunudur. Altılı ganyanda denk getirebilmek için hep söylerim, siz onu değil o sizi bulacak. O yüzden zaman zaman ben de söylediğim halde hatalar yapabiliyorum. İşte birinci altılı ganyanda bugün iki tane at bıraktım. O iki tane bıraktığım attan altı numaralı Targutay yarış kazanma başarısı gösterdi. Her zaman söylüyorum sevgili dostlar. on bir at koşan yerde dokuz at yazıyorsanız mutlaka kalan iki atı ilave etmeyi unutmayın. Ne olursa olsun. Gerekirse dördüncü ayakta diyelim üç at yazıyorsunuz. Orayı iki ata düşürerek zaten o koşuya, aradığınız koşuyu hepsi yapabilirsiniz. Emin olun ben de bu hatayı yapıyorum ama dikkat edin. Bir de en önemli detay nedir? Pencere sevgili dostlar. Pencereye de dikkat etmeyi unutmayın. Ben de bugün iştirak ettim beşli ganyanla. Ee, birinde Son koşu Şahsekin'e geldik. Diğerinde Şahsekin'i yıktık. E, bir tanesinde kazanırken bir tanesiyle kaybettik sevgili dostlar. Bazen sizi isteyecek. O yüzden her daim olduğu gibi inandığınızı yapmanızı tavsiye ederim. Ben de iki Mayıs'ta Ankara yarışlarında bugün sizlere yardımcı olacağım. Akşam da <clears throat> Kocaeli Hipodromu'nda heyecanı yaşayacağız. Sizler de Mayıs ayı boyunca at yarışlarının doğru gidişatı yarış günleri ailesinin içinde takip edip ses kaydını dinleyip oyunlarınızı oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Mayıs ayı boyunca tay denemelerin iki hafta sonra gerçekleşeceği günde sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edebilirsiniz. Bediz'de Fost, Run for Happiness, yine tay yarışına gidişat olarak bakamayız belki ama Can Hatice'nin uzun hazırlıkları vardı. Yine Şahsek'in doğru gidişatı bulan yarışlardan biriydi. Tüm gidişatları öğrenip sizler de ya ben dokunmayı iyi biliyorum, cesaretli oynamanın da tam adamıyım diyorsanız o zaman sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edebilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden mesaj atarak ailemizin içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Dostlarım yazmışlar: Hayrettin Yıldırım, Seyfettin Davulcu, Ferhan Çetin Adana altılısı bulunca pazar günü bizi kahkahalarıyla inletti. Selam olsun. Kenan Yavuz dostum yazmış. Selam, hayırlı yayınlar, halin keyfin nasıl abi demiş. Çok sağ olsun dostuma selamlar. Yarın Soner'le hipodromdayız, görüşmek üzere demiş. Ferhan abi inşallah ben de geleceğim. Ee, bakalım. Gelemezsem de kusura bakma, bir sonraki geldiğimde görüşürüz. Hayırlı akşamlar Hasan kardeş, Adana'dan selamlar. Teşekkür ediyorum dostlarımıza. Evet, Ankara'da üçüncü koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak. Daha doğrusu yedili plase heyecanı başlayacak. Benim sizlere önereceğim isim start aldığı son yarışlarında kışı İstanbul sentetiğinde geçilen, kendi halinde başarılı yarışlar koşan, bu kez sevdiği Ankara çimine gelen, hazırlıkları olumlu olan, gidişatı bulan iki numaralı Ezer Döver. Bakalım rakiplerini ezip dövebilecek mi? Tabiri caizse fotoyu önde geçecek mi? Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Doğru gidişatı bekleyeceğiz. Olur da gidişat bozulursa o zaman rakiple süsleyeceğiz. Naim abi yazmış. Naim amcaya selamlar, hayırlı akşamlar demiş. Mümin Şenel emeğine sağlık demiş. Mümin Bey'e de teşekkürler. Canlı yayında olan dostlarım beğeni butonlarına basarlarsa memnun olurum. Dördüncü koşu on altı handikap üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde. Taylığımdan beri takibimde olan, start aldığı son yarışında ben tek attım diye muhtemel o gün için Yakın ara üçüncü kalan, bana göre hiç kaybetmeyeceği yarışı kaybeden, olsun mücadeleyi bırakmayan, bizi de peşine sürükleyen üç numaralı Kualisto bir yarış önce kum pistte Mehmet Nuri Sunkar'la kazanmıştı. Aksiyonlarda gayet sağlıklıydı. Yarın da ön tarafın hareketini berekete çevirecek olan üç numaralı Kualisto birinciliğin güçlü adayıdır. Soyunun hakkını vermeye de yakındır. Yavaş yavaş İstanbul kokusu da almalıdır diye düşünüyorum değerli dostlar. Kemal Demirbaş Bayburt'tan selamlar demiş. Bayburt'a selam olsun dostlarımıza. Yine Bayburt'tan bir dostumuz vardı da İsmail abiydi yanlış hatırlamıyorsam, selam olsun ona da. Geldik günün beşinci koşusu on yedi handikap dört ve yukarı Arapların mücadelesini izleyeceğiz değerli dostlar. Start aldığı son iki yarışında önce jokeyini tanıyan, sonra jokey tarafından bu pistte denenen iki tane iyi rakibe geçilen, bugün hamle avantajı elinde olan, önde istediği gidişatı bulması halinde sonlarda etkili gelecek olan altı numaralı Canoğlu Can sevgili dostlar. Bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Kazanmaya da yakındır. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. İbrahim Dündar Demiriş, emekçilerin bayramı kutlu olsun demiş. Emekçilerin emeği ziyan olmasın diyorum sevgili dostlar. Tüm bayramı da kutluyorum. Nice bir Mayıs'lara inşallah diyorum. Haydar Ustam yazmış. Kara Mürsel'den selam herkese demiş. Haydar Ustam'ın da ellerinden öpüyorum. İşi gücü rast gelsin diyordum. O da emekçilerin e, en iyilerinden biri. Çünkü geceleyin kalkar Kara Mürsel için güzel yemekler yapar. Allah işini gücünü rast getirsin e, tüm yayla ailesinin de. Geldik günün altıncı koşusu on beş handikap dört yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Start aldığı son yarışında yeni stiliyle koşan, gayet de sağlıklı görünen, iki yüze kadar mücadele eden, geçtiğimiz yıl bu programda koşulan maiden yarışta o gün için ilk yarışını kazanan, bugün de Mehmet Akyavuz'un tercihiyle doğru yerde duracak olan, özellikle ön tarafta inisiyatif alması halinde sonlarda diri kalacak olan iki numaralı Albayhan bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız isimler varsa mutlaka her zaman söylediğim gibi yer vermeyi unutmayın değerli dostlar. Ve geldik son iki koşu, son üç koşuya İstanbul'da, Ankara'da sevgili dostlar. Malum bazen on koşu olunca kafa karışıyor. Bugün de dokuz koşu varmış. üçü yorumladık, dördü yorumladık, beşi yorumladık, altıyı yorumladık. Geldik yedinci koşu altılı ganyanında Dördüncü ayağı sevgili dostlar. Ankara Gazetecileri Cemiyeti koşusunda bak gayet sağlıklı tamamlayan, beş ay sonra İstanbul'da Luminary ile traktörün arkasında üçüncü kalan, bugün sevdiği Ankara çiminde bana göre anlaşacağı pilotu Özcan Yıldırım'la sonlarda etkili gelecek olan beş numaralı Bright Hope birinciliğin güçlü adayı. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Yarış yavaş giderse ne yapacağız? Rakibini yanına yazacağız sevgili dostlar. Ve sekizinci koşu, sekizinci dakikadayız. sekizinci koşu üç yaşlı Arapların maiden mücadelesinde start aldığı ilk yarışında Jockey ile gayet sağlıklı görünen, aksiyonları babasına çok benzeyen, onun gibi kafa kaldıran, gayet de iyi bir yarış koşan, bugün bana göre uygun rakipler yanında start alan bir numaralı Avcım sevgili dostlar. O gün için baktığımızda çabuk ve dönemin en iyi Arap atlarından birine ki geçen gün kazanan Beyaz Işık'la didişen, bugün bence doğru yerde kalacak olan, hazırlıkları da olumlu olan, maiden yarışlarında da babasının belki bugüne damga vuracağı bir numaralı Avcım Müslüm Çelik'le start alacak ikinci kez. O gün rakibiyle didişip tempoları otuz dokuza düşürmüştü ilk altı yüzü. Bakalım bugün sağlıklı kalıp birinciliğin güçlü adayı olacak mı? Çok özel bir babanın, çok özel bir annenin e, inanılmaz eşleşmesine de dikkat etmeyi unutmayın. Geldik son koşu kapanış mücadelesi. Bugün Ankara'da noktayı koyacağız. Start aldığı son iki yarışını sentetikte koşan, ardından evine gelen, hazırlanan, uzun galoplarla buraya gelen bin dokuz yüz metre mesafede gerçekleşecek bu koşuda sonlarda diri kalacak olan dört numaralı Ateştay iki ay sonra iki yarış görüp bugün ateş etme vakti geldiyse Müslüm Çelik'e de çifteyi yaptırabilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığınız isimler varsa yer vermeyi unutmayın. Son yarışında anlık sıkıntı yaşayan abilerinin çok koştuğu piste gelen, ilk kez Ankara çimine çıkacak olanlara da dikkat etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün Ankara yarışlarında dokuz koşulu programda yedili plaseden başlayarak yedi koşuyu sizlere anlattım. Artık at koşacak, baht kazanacak. Kemal Demirbaş en çok güvendiğin tek hangisi demiş. Ben hepsine güveniyorum. Sizlerin inandığını yazması benim için as olandır. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatı, yarış günleri ailesinin içinde yer almak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp ailemizin içinde yer alıp at yarışlarının doğru heyecanına, doğru gidişatına hakim olabilirsiniz. Biz de her gün altılı ganyan bulmuyoruz diyerek hepinizi selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.